Merhaba. Hayır.
Hadi yürüyelim. Hadi.
Ben yan, ben sesin yankı oluyor değil mi?
Evet.
Ama ya orada örümcek ağ var.
Hadi bakalım.
Örümcek ağ var.
Fındıklı keçi gibi aynı.
Aynen aynen doğru. Güzel var. Ben buradan kaldım. Çıkar mı be? Belki de öyle
Sanki de.
Baba bunların sonunda nereye çıkıyor?
Tünelin sonu nereye çıkıyor Esra?
Bilmiyorum ki.
Bakacağız, göreceğiz. Ben de bilmiyorum Emre'cim.
Belki düz yol Emre.
Bilmediğimiz ıssız yerlerde orman içinde yürüyoruz Emre. Palamut buldu bak annen.
Bunlar.
He?
Bunlar.
Palamut. Emre hadi. Gene mi diken battı?
Ya bak. Sen çıkaracağım da çıkartamam.
Dikkat et, dikkat et bak önüne dikkat et.
Abi ben palamut gördüm. Palamut buldum.
<laughs> Emre.
Palamut buldum ben.
Palamut mu buldun?
Anne palamut. Anne palamut.
Esra Emre'yi de tut.
Benim tutmasına gerek. Aa palamut.
Bekleyin beni. Beni bekle Emre. Bak takıldım.
Palamut. Palamut yapışıyor. Anne yapışıyor. Ben seni bırakmıyorum. Bırakmıyorum ama annemi değil mi?
Evet, çok sevdi annenin çalı. Emre nereye geldik biz böyle? Kaybolacağız herhalde.
Ya baba ben yolu biliyorum ki. Ben yolu anne, anne ben yolu ezberledim evet. Vallahi yolu ezberledim. Vallahi diyorum anne ezberledim. Şimdi. Yolu buldum. Ha, parmak atmadın değil mi? Heh.
Arkana bak.
Emre. Emre'yi göremiyorum Esra. Ha, buradaymış.
Artık senin anneye ben gidiyor ya. Sen de. Sen bunu gördün. Ama geri geri gidiyor.
Arkanda gözlerin var senin herhalde.
Yok.